Şimdi bu tip olaylar olduğu zaman bazı kardeşlerimiz üzülüyorlar. Niçin? Çünkü emek veriliyor. İnsanlar uğraşıyorlar, farklı şehirlerden e, yol kat ediyorlar, derse gelmek istiyorlar. Bu tip engellemeler olduğu zaman Müslüman kardeşlerimiz üzülüyor. Müslüman kardeşlerimiz üzülmesinler. Çünkü bu tip engellemeler hiçbir zaman İslam davetine zarar vermedi, vermeyecek, göreceksiniz bundan sonra da veremeyecek. Allah Azze ve Celle bir davetin zuhur etmesini istediğinde, Müslümanların çağrısının daha fazla insan tarafından duyulmasını istediğinde mutlaka azgın bir yöneticiyi davete musallat eder. Ebu Leheb, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin davetine musallat olan bir adamdı. Allah Resulü'nün peşinde bir çocuğun annesinin peşinde gezdiği gibi gezerdi. Nerede Allah Resulü insanları Allah'a davet etse o da hemen akabinden sözü alır, bu yalancıdır derdi. Bu benim yeğenimdir. Kimse bunu benden daha iyi tanıyamaz. Bunun söylediklerine inanmayın. Bu bizim atalarımızı kötüledi. Bu bizim ilahlarımızı ayıpladı. Bu bizim dinimize sövdü. Bu bizim birliğimizi bozdu. Bu çocuğu anneye, anneyi çocuğuna düşman etti derdi. Soruyorum size. Nerede Ebu Leheb? Ebu Leheb'i hatırlayan tek bir tane insan var mıdır şu anda? Hayır. Ebu Leheb'i hatırlayanlar da tebbet yeda Ebi Leheb diye hatırlıyorlar. Ebu Leheb'in iki eli kurusun diye hatırlıyorlar. Ama yerde ve gökte övülmüş olan Muhammed hala seviliyor, hala övülüyor, hala anlatılıyor. Milyonlarca insan tarafından da örnek alınıyor. Allah Resulünün davetini yüceltmek istediğinde Ebu Leheb'i ve karısını Allah Resulü'nün davetine musallat etti. Farkında olmadan Allah Resulü'nün reklamını yaptılar. Farkında olmadan Allah Resulü'nün davetini yaydılar. Bugün Allah Azze ve Celle dininin zuhur edip yayılmasını istediği için batılı hakka musallat etmiştir. Batıl hakka baskı yaptıkça insanlar merak ediyorlar. Acaba diyorlar bu adamlar neye davet ediyorlar ki bizi devlet bunların konuşmasını istemiyor? Hak ehli kendi arasında kenetleniyor. Allah'a hamdolsun diyorlar. Demek ki biz hak yol üzereyiz. Rasullerin takipçisiyiz ki kafirler bizim konuşmamıza engel oluyorlar. Öyle de böyle de kârda olan biziz kardeşlerim. Üzülmeye gerek yoktur. Ve Allah Azze ve Celle'nin şu sözünü hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. يُرِيدُونَ أَنْ يُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَيَأْبَ اللّٰهُ إِلَّا أَنْ يُتِمَّ نُورَهُ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Onlar Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmeye çalışıyorlar. Bu bir küçümseme ifadesidir. Yani bir çocuğun hava çok sıcak olduğunda güneşin karşısına geçip üflemek suretiyle güneşin sıcaklığını dindirmeye çalışması nasıl komikse, Allah'ın nuru olan tevhid davetini engellemelerle, yasaklamalarla, hapislerle, sürgünlerle engellemeye çalışacağını düşünen insanlar da aynı şekilde komiktirler. Çünkü Allah nurunu tamamlamayı dilemiştir. Hiçbir irade Allah'ın iradesinin karşısında duramaz. Hiçbir istek Allah'ın isteğinin karşısında direnemez. Allah öyle de böyle de nurunu tamamlayacaktır. وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Kafirler istemeseler bile, demokrat putperestlerin burnu sürtünse bile, Kemalist putperestlerin burnu sürtünse bile, kabirperest müşriklerin burnu sürtünse bile Allah tevhid davetini tamamlayacak, kafirlerin hoşuna gitmese de. Huvellezî ersele rasûlehu bil hudâ ve dînil hakki liyuzhirahu ala'd-dîni kullihi velev kerihel müşrikûn. O Allah'tır Rasullerini hak dinle gönderip diğer bütün dinlere üstün gelmesini sağlamak için gönderen. Müşrikler istemeseler de Allah'ın dini diğer bütün uyduruk dinlere galebe çalacak ve onları ezecektir. Bu Allah'ın vaadidir. Ve şunu hiçbir zaman unutmamak lazım ki, yeryüzünde tevhid davetiyle gelmiş olan hiçbir davetçi yoktur ki mutlaka müşrikler tarafından düşman edinilmişlerdir. Allah Resulü vahiy kendisine ilk defa indiğinde henüz vahyin mahiyetini anlamamıştı. Henüz ne ile muhatap olduğunu bilmiyordu. Varaka'nın yanına geldi. Varaka ona dedi ki keşke kavmin seni yurdundan çıkaracağı zaman genç bir adam olsaydım da sana yardım etseydim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çok şaşırdı. Eve muhriceyyehum? Beni çıkaracaklar mı gerçekten dedi. Yani nasıl beni çıkarırlar ki? Benim onlara ne zararım var ki? Bugünkü muvahhidlerin düşündüğünü Allah Resulü de düşündü. Biz onların hayrı için konuşuyoruz. Biz onları Allah'a davet ediyoruz. Biz onları Allah'ın şeriatına davet ediyoruz. Niçin onlar bizi yurtlarımızdan çıkarsınlar? Varaka Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki: Lem ye'ti raculun kat bimithli ma ci'te bihi illa udi. Senin getirdiğin daveti getiren hiçbir adam yoktur ki mutlaka insanlar tarafından düşman edinilmiştir. Evet, hevasına göre yaşamak isteyen, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine muhatap olmak istemeyen, kimse bize karışmasın, dilediğimizi yapalım diyen insanlar tevhid davetini duydukları zaman bundan rahatsız olur ve tevhid davetçilerini düşman edinirler. Çünkü tevhid insanları sadece ve sadece Allah'ın otoritesine davet etmektir. Falanca lider istedi diye, falanca parti istedi diye, haddini bilmez insanlar elini kaldırdı indirdi diye hayata nizam verilmez, hayata düzen verilmez. Bu hayat Allah'ın hayatıdır. Ölüm de hayat da Allah'ın elindedir. Biz Allah'ın mülkü olan bir kainatta yaşıyoruz ve bu kainatta sadece Allah'ın dediği olur. Tevhid davetçileri insanlara bu insanları buna davet ediyorlar. Ey zavallı miskin insanlar!
Siz evlerinizde dahi ikinci bir insanın sizin evlerinize müdahale etmesine tahammül edemiyorsunuz. Siz on metre, yirmi metre, elli metrekare iş yeri alanlarınızda ikinci bir patronun gelip sizin iş yerinizde patronluk taslamasına tahammül edemiyorsunuz. Ve bunun yanlış bir şey olduğuna inanıyorsunuz. Bunun için mücadele ediyorsunuz. Alemlerin Rabbi olan Allah her şeyi yoktan var etmişken, sizi buraya getirmişken, bu kainatı size musahhar kılmışken, sizi bildiğiniz bilmediğiniz sayısız nimetlerle rızıklandırmışken, sizin onun mülkünde onunla beraber hükmetmenize müsaade edeceğini mi zannediyorsunuz? Böyle bir şeye razı olacağını mı zannediyorsunuz? Sizde akıllarınız nerede? Nasıl hükmediyorsunuz siz? Nereye gidiyorsunuz? Nereye çevriliyorsunuz? Allah akıl nimetini sizden aldı. Artık oturup düşünmenin vakti gelmedi mi? Siz kendinize ait mülklerinizde ikinci bir ses istemiyorken, alemlerin Rabbi olan Allah kendi mülkünde niye ikinci bir ses, ikinci bir parti, çoklu demokrasi ve bunun gibi saçmalıklara, saçmalıklara müsaade etsin? Tevhid ehli insanları sadece ve sadece Allah'a kullukta, kulluğa davet ederler. İnsanları kendilerine kul yapmak isteyen sistemler ise bu davetin tehlikesini fark ettikleri için daveti de, insanları davet eden davetçileri de kendilerine düşman edinirler. Ama muvahhidlerin üzülmemesi gerekir. Çünkü bu yarın bizim Allah'a sunacağımız beraat belgesidir. Yani Allah bize sorduğunda ne yaptınız? Senin dinin için çalıştık ya Rabbi. Ne yaptınız? İnsanları tevhide davet ettik ya Rabbi. Kanıtınız nerede? Dediğinde Allah şu müşriklerin bize yaptıkları düşmanlıklar ve bu düşmanlıklar neticesinde kayıt altına almış oldukları bu yazılar, tuttukları mahkeme tutanakları, bizim hakkımızda tuttukları zabıtlar, ifade zabıtları, sorgu zabıtları, bunlar hepsi ya Rabbi bizim senin dinin için mücadele ettiğimiz ve senin düşmanlarının da bizi düşman edindiğine dair bizim kanıtlarımızdır diyeceğiz. Bunlar bizim için ahiret gününde birer şeref madalyasına dönüşecekler. Onun için üzülmeyeceğiz. Bileceğiz ki bu Allah Azze ve Celle'nin sünnetidir ve Allah'ın sünnetinin bizim başımızın gözümüzün üstünde yeri vardır.